Selamlar YouTube kankilerim, hoş geldiniz. Yeni event geliyor bugün, yeni event'a, yeni event shop'una ve oyuna yeni eklenecek artefaktlara da şöyle bir bakacağız. Şimdi konuyu en basitinden başlatalım istiyorum. Artefaktlara bakacağız. Artefaktlarla ilgili birkaç tanesini bu görselde paylaştırmış. Bu yeni dungeon bu arada.
To sort of the, the two sides of the hot
Şöyle sesini birazcık size vereceğim. Ee, gördüğünüz şu yer mesela buraya buz şey yapıyor, yere püskürüyor.
and the cold.
Buradan buz yiyebiliriz.
Yeah, and uh,
Şöyle buz koruyucular var, elinde baltalar var. Şöyle kapılar falan var.
uh, just to talk a little bit about
Empyrean Forge kıyafetli, yani bu dungeon Human olacak abi.
uh, what players are gonna be encountering.
Zaten e, dediğine göre Human'ın devamı zaten Empyrean Forge'un.
Um, some really interesting uh, uh, kind of empowering mechanics where players have to, to game gathering flame.
Bu bir tane boss olabilir, can boss olabilir. Yanında şey çağırıyor olabilir. Şurada mesela şöyle baş. Amrin'e benzettim birazcık.
Lich Commander Surloth in Glacial Tarn.
Amrin başlangıç gibi. Şöyle falan moblar olacak.
And I think the most exciting thing about that fight is just how much there is going on.
Bu Lost mu Human mı olur bilmiyorum. Ifrit'in değişik versiyonu. Ifrit Alev de biliyorsunuz.
There's gonna be our weak points that you can target if you're focused on ranged play.
Aa, bu son boss olabilir bu arada. Aa, Chardis şeklinde. Bak Chardis gibi.
And there's also a lot of movement around the arena.
Ve bayağı böyle şeyli.
So harkening back to Empyrean Forge, you have to really play.
Büyük. Böyle skill'leri falan var. Artefaktları gösterelim birazcık.
Airtifact is gambling deal
Birazcık da onları şey yapalım. Şimdi Knife Staff'ımız var. Vengeance. Vengeance diyebiliriz. Şöyle diyeyim, perkleri gözükmüyor. Bunu yarın akşam açılacak. Daha detaylı yayında bakacağız. Videosunu da çekeceğim. Ben size başlangıç perkünü söyleyeyim. Başarılı bir şekilde heal attıktan sonra yüzde bir damage kazanıyorsun on saniyede. Ve bu yirmi kere stack dönüyor. Yani life staffçılardan artık korkmamız mı gerekiyor gibi bir şey olabilir. yüzde yirmi damage alacak abi bu adamlar yirmi stack olduğunda. Yani sana bir life staff bin vuruyorsa bin iki yüz vuracak, iki bin vuruyorsa iki bin dört yüz vuracak, üç bin vuruyorsa üç bin altı yüz vuracak gibi katlanarak gidiyor. Artık agresif healer görebiliriz abi. Böyle bir derdimiz var.
based on how many you find. Uh, times your gladiator.
Ee, size şeyi göstereyim, kalkanı göstereyim.
Uh, what this does.
Kalkanın adı Gladiator. Gladiator'un perkleri burada çıkmış. Bunun görevlerini yapmışlar, bunu görebiliyoruz. Kendi özelliği Round Shield bu arada. Özelliği ise şu. Bir hit aldığında diyor, e, dışarıdan melee bir yakından hit aldığında diyor, saldırana yüzde on silah hasarı kadar on saniyelik bir kanama uygularsın diyor, üç saniyelik. Yani birazcık e, burada you are hit in diyor, yani hasar aldığında diyor, sana ben vurduğumda yakından kanama verirsin diyor, yüzde on silah hasarı kadar on saniye kanatlıyorsun, üç saniye cooldown var. Abi bayağı bir güzel boyutlar göreceğiz. Yani yakından artık adamlara dalarken korkacağız. Mesela ben bunu taktığım zaman sen boğucusun, bana sıkabilirsin. Ama spear'la bana vurduğunda sana kanama bırakacağım. Değişik bir şey. Gelin Bow'a bakalım. Hepinizin beklediği o Bow. Bow'un alt perklerini göremiyoruz. Hani stun'ı neyden atacağız tam çözemedim. Ama Warhammer'la aynı perklere sahip.
Ama perklere sahip demişim. Şu Electric Field Warhammer'da da var. Warhammer'da hangisi derseniz onu da hemen göstereyim. Buradaki Spark of Mjolnir. yüzde doksan dokuz damage'i Lightning ve diğer silahına yüzde yirmi Lightning damage bonusu verir diyor. Buraya da baktığında yüzde doksan dokuz hasar Lightning'e çeviriyor ve diğer silahına yüzde yirmi elektrik hasarı bonusu ekliyor. Ya bu, bu olacak. Yani Lightning'le alt perkleri belki şey olabilir. Adama atıyorsun. Adamın yanındaki elektrik sekiyor. Güzel olabilir bence. Bu oyuncular çok güçlü olacak. Buradaki bu kolluk çok kırık. Peki bu kolluk ne? Light. Özelliği ise şu. on iki saniyelik cooldown var. Bak cooldown on iki saniye kısa. Güzel. Silah değiştirdiğinde sıfır nokta elli saniyelik, bak saniye değil, sıfır nokta elli saniyelik dokunulmaz olsun. Immune. Yani Rapier'in şu skillini açıyorsunuz ya, Immune'u basit anlatayım size. Şu skill'i açtığında invulnerable oluyorsunuz ya, immune yani. Gene bu o sıfır nokta, hani bunda mesela bir saniye adama vuramıyorsunuz. Vurduğunuz zaman geri dönüp size vuruyor. Silah değiştirdiniz diyelim. Direktman immune olacaksınız. Ve on iki saniyede bir de ekranlanacak. Evet, Rapier kullananlar gerçekten çok can sıkacak. Alt perklerini göremiyoruz. Bir tane de ayakkabı var. Ayakkabı da bu event'ımız bu arada. Event, e, Meteor event'ı, Turkolon event'ı, şey tarzında olacak. Böyle kış event'ı da geliyor bu arada. Onu söyleyeyim. Kış event'ında şeyler olacak. Güzelce böyle bir shop'umuz olacak. Shop'ta hatta ben size bir sürpriz göstereyim. Buralarda mıydı? Aynen burada.
Uh, versus this year is we're changing the way crafting works with
Shop'ta Chromatic Seal ve Azoth Inductor da var. Fakat bu kışın gelen token. Yani bu Türkolon'da değil.
these uh, holiday events. So what we're
Ta önümüzdeki kışta gelecek. Onu söyleyeyim. Bir ayı, bir buçuk ayı, belki yirmi günü. Bu event yirmi yedisinde bitecek. Direkt getirebilirler. on iki Aralık'ta güncelleme gelecek. Direkt getirebilirler. Ocak'ta bile getirebilirler. Adamlara kalmış. Azoth Inductor'un yanında kum saati var. Pristine Glimmate'in yanında kum saati var. Chromatic Seal'in yanında kum saati var. Şimdi bunlar demek oluyor ki bunlar abi mesela günde bir Chromatic Seal, haftada da bir Azoth Inductor alacaksın buradan. Kostümler vesaire aynı. Şimdi gelin, e, gelecek güncellemeler bunlar. Event'ımız neymiş? Şu event'a bir bakalım. O event shop'u Winter Event yalnız. Bununla karıştırmayın. Bu sadece Hindi Event abi. Türk olanımız geri geliyor. Chat'e artı Türkiye yazmaya başlayacağız, tamam mı? Artı Türkiye'leri spamlayacağız. Ve şöyle kostümler geliyor. İlginç kostümler geliyor bu arada. Onu da söyleyeyim. Hoş geldin maceracı diyor. on beş Kasım'la yirmi sekiz Kasım arası bu etkinliği kovala diyor. on üç günlük bir event olacak. Yani iki hafta sürecek. Haftaya geliyor.
iki hafta sürüyor. Turkolon'un hikayesi var burada. Aşağı kaydırıyorum. Turkolon'u e, keserken şu muhtemelen bizim transmog yapabileceğimiz bir şey düşecek. Böyle kıyafet falan veriyor. Gelelim ödüllere. Ödüllerimiz ise şöyle oluyor. Regular Türkiye ve Türk olandan ödüller işte different loot diyor. Turkolon Cleave kullanırsan ekstra bir ödül verecek, tamam mı? Şimdi bu bıçağı videonun sonunda anlatacaktım da şimdi anlatayım. Şöyle bir bıçak atıyor. Bu arada günde beş tane kesmenizi tavsiye ederim bundan. Hatta altı da olabilir. Küçük hindilerden bir tane bıçak atıyor. Bu bıçak Event'ta bir tane atıyor. Event boyunca sizde kalacak. Bıçağı kullanarak hindilerden deri aldığınızda, tamam mı? Özel bir coating veriyor. Bu coating büyük olan hindiye bir K vuruyorsan yirmi otuz K vurmanı sağlıyor. Böyle kesiliyor bu büyük hindi. Küçük hindilerden Diamond Gypsum atıyor. yüzde yirmi şansla günlük altı tane alıyor. Türkiye Treasure atıyor. Türkiye hazinesi oluyor. Ya hindi hazinesi pardon. Türkiye hindi hazinesi oluyor. yüzde otuz üç şansla drop şansı var. Günde üç tane alıyorsun. İçinden iki yüz ile beş yüz gold arası, üç yüz gold, iki yüz üç yüz gold falan çıkıyordu. Toplam para kadar çıkıyor yani. Turkolon bıçağını atıyor dedik. yüzde yirmi şansla ekstra lootlar geliyor. Ve gelelim bu e, bıçakla Türkiye'lerden ne düşüyor? Coating düşüyor. Günde beş tane alıyorsunuz. Turkolon'a ve e, diğer hayvanlara fazla vurmanızı sağlıyor. Warpot var. Turkolon ve diğer hayvanlarda az yemenizi sağlıyor. Türkiye Luck Potion varmış. yüzde on beş şansla düşüyormuş bu da. Günlük beş tane alabiliyorsun. yüzde beş drop veriyormuş. Evet, Turkolon drop'unu yüzde beş arttırıyormuş beş dakikalığına. Event boyu Event da kullanabileceksin. Event gidince gidecekmiş. Diamond Gypsum da çıkıyormuş bu şeyle. Turkolon'un drop'u. Evet, böyle bir e, hindi, burasında hindi ayağı var. Burasında şey var, eti var. Bu tarz bir kostüm var. Warhammer kostümüymüş. yüzde yirmi şansla atacakmış. Event'ta bir tane. Bacak atıyor. Bacağını ben size söyleyeyim. Bunu hatırlıyor musunuz bilmiyorum. Ben bir yıl önce oynadıydım. Turkolon Massive Leg diye bir şey vardı. Bunu gelip shop'a, hala vardır bu arada. Massive. Ha, Türkiye Leg bak. Satan var lan hala, vay be. iki bin yirmi ikiden kalma bu. Bunu atıyor. Bundan da bir tane yemek yapıyorsunuz. Luck yemeği. Bu da e, hem cons veriyor hem de luck'ınızı arttırıyor. Günde beş tane atacakmış. beş tane yemek demek bu. Daha sonra Feet of the Plant Food Trophy yüzde yedi şansla atıyor. Bu şu işe yarıyor abi. Yemeğin süresini ya on dakikayda ya da yüzdesi olarak arttırıyor. Mesela kırk dakikalık bir yemek yiyordum. kırk sekiz dakika veya elli dakika oluyordu. Bence yemeğin süresini uzatmak için çok iyi. Eve pet atıyor. Bir tane veriyormuş bundan. Exit atıyor. Her hafta bir tane veriyor. Bu da e, şey gene mobilya diye geçiyor. Ve şunu atıyor. Hemen göstereyim. Ayaklarım gözükecek mi?
Ayaklarımdan bu çarda var mı? Bu çarda yok ya. Bir tane hindi ayağı atıyor. Benim diğer çarda kaldı. Hindi ayağı atıyor abi. Heh, bu çara geçtim. Şöyle göstereyim. Bu çarda da yokmuş yalnız ilginç şekilde. Bu ayak kostümden atıyor. Yani son olarak da şunu söyleyeyim. Burada da event bitiyor. Önce gideceksiniz abi. on beşi geldiği gün gideceksiniz. Normal hindinizi keseceksiniz. Hindiden gipsumunuzu, paranızı alacaksınız. Sonra hindiden özel bıçak düşüreceksiniz. Bu bıçakla Coating, Work Potion, Luck Potion ve gipsum alabileceksiniz. Bunun yanında Türk olandan Warhammer kostümü e, Türkiye lek atıyor, bacak atıyor. Yani elli golda satabilirsiniz isterseniz. Kendinize de kullanabilirsiniz. beş tane atıyor günlük, beş tane luck yemeği demek. Luck yemeği yapıp satabilirsiniz ya da kendinize kullanabilirsiniz. Bu event'ın en önemlisi bu trophy. Yemek sürelerini uzatıyor. Ondan sonra pet atıyor eve koymalık. Gene bir tane mobil atıyor. Ve ayağı şundan atıyor. Hindi ayağı atıyor. Event'ın olayı bu. Genel bir e, şey yapacak olursak yarın da güncelleme geliyor. P T R'da akşam deneyeceğiz. Event bir haftaya geliyor on beş Kasım'da. Eğer ki P T R'da bu event'ı da görürsek event'ın üzerinde de bakarız. Bir oyunda inceleme imkanımız olur. Minik on üç günlük güzel bir event. New World videomuzu kaçırmak için abone olmayı unutmayın. Discord linkimizden Discord'a gelip New World perm alıp New World odalarınızı açabilirsiniz. Canlı yayınları kaçırmamak için de Twitch linkimizden Twitch linkime gelip takip edip bildirimleri açarsanız canlı yayına geçtiğimde bildirim alırsınız. Kendinize iyi bakın kankiler. Görüşmek üzere.